Sevgili DiziSeven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Cuma akşamı TV8 ekranlarının sevilen dizileri arasında yer alan reyting rekortmeni Kırmızı Oda dizisi Osman Kim? Neden düdük çalıyor? Hastalığı ne? Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun psikiyatri kliniğinde yaşadıklarını yazdığı kitap ile bizleri buluşturmaya devam ediyor. Doktor Hanım'ı canlandıran Binnur Kaya'nın başrolünü oynadığı dizide Meriç Aral, Burak Sevinç gibi televizyon ekranlarından tanıdığımız ekranların oldukça sevilen isimleri de dizide yer alıyor. Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun psikiyatri kliniğine sosyal hizmetlerden gelen küçük çocuk Osman, içindeki acıyı çaldığı düdüğü ile insanlara aktarmaya çalışıyor.
Korkma oğlum. Korkma anneciğim, korkma, geldim.
Kendini fark ettirmek ve farkındalık yaratmak istiyor. Yaptığının farkında değil belki ama bir şekilde acısını paylaşması gerek. Evet, ne yazık ki toplumumuz tarafından çok ciddiye alınmasa da psikolojik sorunlar her yaştan grubu etkilemiş durumda. Çağımızın görünmeyen, dillendirilmeyen hastalıkları. Osman'ın hayattaki tek dayanağı annesidir. Babası küçük yaşlarda terk edip gitmiş. Anne oğul tek başlarına kalmışlar. Hayat mücadelelerini beraber vermişler. Osman'ın tüm hikayesi de boynunda asılı duran düdüğünü annesinin oyuncak dükkanında çalışan arkadaşı hediye etmesiyle başlar. Annesi Osman'a su almak için dükkana giderken Osman'ı beklemesi için bir yere oturtur ve korkarsa bu düdüğü çalmasını söyler. Sokakta düğün vardır ve düğün alayı orada davullu zurnalı eğlence yapmaktadır. Osman keyifle onları izlerken düğündeki magandalar silah sıkmaya başlar. Ne olduğunu anlamayıp korkan Osman düdüğüne sarılır ve çalmaya başlar. Annesi Osman'ın korktuğunu anlayıp yanına koşarken bir maganda kurşununa hedef olur ve vurulur. Osman'ın gözünün önünde.
Yaşadığı travma ile düdüğü çalmaya devam eden Osman'ın görme bozukluğu da bu travma ile başlar. Düdüğünü korktuğu için bırakmayan, belki de annesinin geleceğini ümit eden küçük çocuk annesinin ölümüne şahit olduktan sonra sadece düdükle kendini ifade edebilir. Doktor Ayşe'ye derdini söz ile anlatamasa da Doktor Ayşe iletişimin bir yolunu bulmuş ve Osman'ın güvenilir limanı olmuştur. Öyle ki Osman Ayşe'nin evine gitmek istemiş ve bu sahneyle hem Ayşe hem de izleyenleri gözyaşlarına boğmuştur. Kırmızı Oda Osman'ın hastalığı ne? Osman annesinin kaybını bir türlü kabul etmez. Annesine sesini duyurabilmek için sürekli düdüğünü çalar ve ölüm sahnesi tekrar tekrar aklından geçer. Bu tarz durumlardan sonra travma sonrası stres bozukluğu meydana gelir. Kişi o yaşadığı durumu unutamaz ve hatırlatacak öğelerle beraber tekrara saran anılarda kalır. Kişinin olaya isyanı ve bir çeşit kabullenememe durumudur bu. Düdük elinden alındığında kusmaya başlaması o anda kalıp kaygı bozukluğundan ötürü meydana gelir. Çok küçük yaşlarda büyük bir acıya tanık olan Osman, fütursuzca hesap edilemeyen bir anlık maganda kurşununa annesini kaybetmiş olmanın acısını dindiremez. Ülkemizin en büyük sorunlarından biri olan düğün eğlencelerinde kurşun sıkmak eğlence değildir. Bu olaydaki gibi daha kaç hayat anlık zevkler uğruna sönecek kim bilir. Umarız ki bir daha böyle olaylar yaşanmaz ve Kırmızı Oda dizisindeki Osman karakterinin hikayesi bir aydınlanma yaşatır.
Beni de götürsene.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.